Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayı boyunca yapmış olduğum alışverişlerin ilk partı bu olsun. Sonrasında ekler miyim eklemez miyim bilmiyorum. Düşünüyorum kargoda gelecek var mı? Var. <laughs> Ama ilk bölümü çekeyim ki ürünlerimi yerine yerleştireyim ki ondan sonra burası da biraz açılsın. Önce hediyelerden başlayalım. Ben Sol de Janeiro ürünlerini çok merak ediyordum ve kız kardeşim de sürekli yurt dışına çıktığı için bana çok güzel hediyeler getirdi. Şu koruma bantına bakıyorum da çok değişik. Neyse, daha yeni geldi ürünler ki ben de bir an önce video çekip yerine yerleştirmek istiyorum. Çok merak ettiğim bir markayla küçük kitlerini de almış. Şöyle bir set. Bu herhalde yılın belirli zamanlarında çıkan bir set. 75 ml kremi, 90 ml duş jeli ve 240 ml body mist'i var büyük. Ben böyle kalıcı bir koku görmedim. Geldiğinde hepsi ambalajlıydı. Ambalajını açtım ve bir böyle denedim. Eşimin kolunda denedim. Kendimde başka koku vardı daha rahat algılamak üzere. Yani bir iki gün falan koktu. Abartmıyorum. 2 gün koktu. Harika kokular. Biraz fazla gelebilir ama gerçekten çok çok iyi kokuyorlar. Şöyle daha bunların ambalajlarını çıkarmadım. Şeylerini, koruma bantlarını çıkarmadım. Kremini falan da sadece sprey denedim. Ve bunları çıkarmak da ayrı bir olay. Beceremiyorum. Şeydeki kremler daha küçük değil mi? Küçük. Diğer kitlerin içindekiler. Şöyle bir duş jeli. Çıkaramayacağım herhalde. Çıkarmamak üzere yapılmış bunlar. Şöyle minik bir duş jeli. Şeydekiyle aynı. Küçük kittekiyle aynı. Ve bir krem. Krem orada 30, burada 75 herhalde. Azim yaptım. Evet. Oradaki daha küçük diye düşünüyorum. Şöyle 75 ml'lik bir krem. Bunun da koruma bantları var. Böyle geliyor. Duş jelinin de hepsinin koruma bantları var. Böyle geliyor. Küçükleri açtım ve bu mükemmel bir koku. Alayım almayayım yıllardır gidip geldiğim bir üründü. Sonrasında gene şöyle küçük kiti de geldi. Onda ise 90 ml duş jeli var. 50 ml krem var. 30 ml de mist var. Tabi bu daha çok kullanıldı. <laughs> Bu böyle minyatür. Tam bir tatil kiti. Bunu açmadım. Bunun da kapalı koruma bantı var. Herhangi bir bilgim yok bunlar nasıl. Ve bu da şöyle bir krem.
Harika kokuyor. Bunun kokuları bu galiba şeydi. Kakao yayınlaya. Bunun içinde pembe passion fruit, vanilya var. Onu biliyorum. Acayip güzel kokular. Evet, passion fruit var, pembe, vanilya var, bir şey daha var. Bir çiçek daha olması gerekiyor. Bunlar kokuları niye yazmamışlar ki buraya? Bunları çok merak ettiğim için bana almış setlerin bazılarının kağıtlarını çıkardım. Şöyle küçük, bunlar da benim için bir yere giderken içine böyle bir şeyler doldurulabilecek. Yani büyük setin kremi şöyle, küçüğününki böyle çıkıyor. Sephora'larda var burada. Tabii ki yurt dışı muhtemelen daha uygundur bizdekinden. Sonrasında Bom Dia Bright seti almış. Bom Dia'sı şu renklerle, bunun arkasını <laughs> çıkarmıştım. O daha ay, çok güzel. Daha meyveli, daha ferah bir koku. Böyle bir seri. Tam içinde neler var göremiyorum. Bu böyle. Bir de olmazsa olmaz sarısı var. Bu zaten en ünlü olanı. Bu herhalde daha karamelli miydi? Daha vanilyalı, karamelli, tiare çiçeği olan, gene kremi, duş jeli ve losyonu olan bir set. Harikalar. Benim aşk yaşadığım şey. Çok merak ediyordum şunları. Havaalanında gene bu sene ben de bulursam alırım. Neden olmasın. Sonrasında Missha'dan bir alışveriş yaptım. Missha'dan kağıt maske aldım. Kağıt maskelerimde bazı çeşitler azalmaktaydı. Şöyle pirinç maskelerinden aldım. Bu beşli setti zaten. Şöyle pirinç, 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 pirinç. Bunların verdiği nem hissini seviyorum. Tony Moly artık bulamıyorum. Tony Moly herhalde gitti bitti. Bilmiyorum ne oldu. Online'da yok. Limon aldım. Bir tane aydınlatması için shea yağı olandan aldım. Bir tane de salyangoz özlü aldım. Bunların hepsi Missha'nın. Sonra şöyle uyku maskeleri gelmiş. Bunlar 10 ml'lik jel şeklinde. İşte süper vegan ürünler. Bu ananas ve elmalı soğuk sıkım. Bu da bal kabağı ve kırmızı fasulyeli. İşte nem veren, canlandıran. Gecelere duştan sonra yüzünüze sürüyorsunuz bunları. 10 ml olduğu için birkaç kullanımlık. Güzel bir parlaklık veriyor. Uyku maskesi olarak geçiyor. İçeriğindekiler yazıyor hepsi. Bunları da deneyeceğim.
Bu burada. Hepsi buradan almışım. Hepsi buradan. Evet, çok değişiklik yapıp bu ay peeling almışım. Organic Mimi'nin selülit peelingini aldım. Organic Mimi ürünleri gayet güzel. Çok severek kullanıyorum. Bundan bir tane bitirdim. Bitenleri de çekiyorum. Orada da göreceksiniz. Bir adet bitirdim ve ikincisini aldım. Yani gerçekten biberiye ve gerçekten biber kokuyor. Yakan da bir ürün. Ama selülitli bölgeyi sıcaklıkla birlikte masajla ısıtıp üstüne fırçalama ve güzel bir krem sürerseniz işe yarıyor. Ben fayda gördüm. O yüzden ikincisini aldım bittiğinde. Şimdi bunu da banyoya koyacağım. Kullanmaya devam edeceğim. Selülitli bölgelerde gerçekten düzenli kullanımda, fırçalamada ve kremlemede işe yarıyor. İsterseniz onları da böyle gösterebilirim ne kullanıyorum. İlgileniyorsanız. Ve Dove'un peelinglerini almışım. Bu nar çekirdeği ve shea yağı içeren. Güzel kokuyorlar. Tabii böyle toz gibi dökülüyor şu an kenarında kuruyanlar. Çünkü kargoda bunlar öyle bir döne döne gelmişler ki. Bu da makadamya ve pirinç sütü. Güzel. Bunları da koyalım dolaba. Değil, banyoya ki kullanabilelim. Aman Allah'ım, peeling şeyleri döküldü. Sonrasında Dove şunları çıkarmıştı. Bunları aldım ve hemen tabii ki ben kullanmaya başladım duş jeli. Amerika'da bunun, Dove'un bu serinin 6-7 çeşidi var. Yılbaşında çıkan Sugar Cookie bu Limited Edition. İşte tatlı kokular, zencefilli kurabiyeler, cookie kokular, bir sürü çeşidi çıktı. Bize sadece bu <laughs> geldi. Normalde de Dove'un yurt dışında bir 50-60 çeşit duş jeli, losyonu, sabunu bilmem neyi var. Bize o kadar gelmiyor. Bunu aldım. Bu da çilekli jöleli bir kurabiye düşünün. Öyle bir tatlı kokusu var ve suda böyle çok iğrenç olmadı. O yüzden hoşuma gitti. Bir tanesini kullanıyorum. Bunları da hemen yedeklere atacağım. Sevdiğim kokulardan oldu. Gayet iyi anlaşıyoruz şimdilik. Sonrasında işte böyle çiçekli bir, çiçekli değil, çilekli şeyim var. Bodycology'nin çilekli kremalı duş jeli yoktu onun çünkü onu bulamamıştım. Onun yerine bunu koyabilirim. Sprey ve losyonuyla gayet uyumlu olabilir diye düşünüyorum. Bunlar da bu şekilde. Bunları da dolaba koyuyorum. İlk parça bu kadar olsun sanıyorum.
Selamlar, alışveriş
Videosunun ikinci kısmıyla karşınızdayım. Tabii ki olmazsa olmaz saç bakımı ve şampuan ve biraz da kişisel bakım ürünleri var. Geçen ay videoda gösterdiğim bitenlerde de izlemiş olduğunuz Isana'nın şampuanlarından son derece memnunum ve çok severek kullanıyorum. İndirimler vardı. Onları da yedeklemiştim ürünleri. Onları biraz göstereceğim size. Watsons'a gittim.
Burada sizler için bir şeyler. Watsons'tan şöyle bir Revolution Skin'in Vitamin C serumunu aldım. Daha önce hiç denememiştim. Bu markanın serumlarını seviyorum, kullanıyorum. Bir de C vitaminini denemek istedim. İndirimdeydi. Onu aldım. Kağıt maske aldım. SNP'nin şöyle 2 adet kağıt maskesini aldım. Cicaronic ve Peptaronic maskesi. Nedir? Böyle iki kağıt maske. Daha sonrasında Seven Heaven, o kadar uzun zaman önce kullanıyordum ki ben bunları. Bunlar bir ara yok olmuştu ya da ben görmüyordum. Bana denk gelmiyordu. Seven Heaven diye bir İngiliz markası bu. Şöyle pembe oksijen kabarcıklı maskeler. Bu markayı gerçekten seviyorum. Yani şöyle bir maskesi daha var burada. Şöyle kabaran bu görmüş olduğunuz yeşil çaylı yağlı ciltler için. Yani bu krem formunda olan değil. Yok, bu kağıt olması gerekiyor. Yüzünüze koyuyorsunuz ve kabarıyor. Gerçekten çok güzel temizliyor ve verdiği temizlik hissini ben çok seviyorum. Bu da pembe oksijen kabarcıklı maske olarak geçiyor. Greyfurtlu bir maske. Çok seviyorum. Yani çok uzun yıllar öncesinde kullanıyordum ve tekrar görünce hemen Watsons'ta aldım. Sonra da gene aynı markanın avokadolu kil maskesini almışım. Matcha ve chia içeriğiyle cildi nüfuz ederek cildi canlandırmaya ve ışıltılı bir görünüm kazandırmaya yardımcı olur. Superfood olarak geçiyor. Matcha ve chia. Bu da avokado ve kil. Gerçekten seviyorum bu markayı. Deneyeceğim. Hemen deneyeceğim hem de. Geldim saç bakıma. Rossmann'a gidince olmazsa olmaz evin bütün sarf malzemelerini neredeyse birçoğunu ben oradan alıyorum. Gerçekten kişisel bakım ürünleri de, ev temizlik ürünleri de, kullandığım sarf malzemeler de hem fiyat hem performans açısından beni gayet iyi böyle tatmin ediyor. Hiçbir problem yok yani. Fiyatına göre çok çok iyi ürünler. Makyaj temizleme pamuklarını da her zaman oradan alıyorum. Şu 40'lı maxi petlerden olmazsa olmaz. Bunları zaten hani bitenlerde de görmekten herkes bıktı ama tekrar tekrar gösteriyorum ben. El kremleri, geceleri bunu, gündüzleri ise bunu kullanıyorum. Farklı versiyonlarını sürekli kullanıyorum ama Üre, egzamalı, çatlak, kuru, yıpranmış, problemli, hasar görmüş, soğuktan donmuş eller için bence biçilmiş bir kaftan. Çok güzel bir krem. Herhalde bunu kullanıp da memnun kalmayan yoktur diye düşünüyorum. Göz atmadıysanız ya da işte çok bilinen marka olmadığı için, marketin kendi markası olduğu için bazen önyargılı olabiliyoruz ama göz atarsanız Rossmann'ın kendi markalarının ne kadar kaliteli, ne kadar güzel olduğunu fark edeceksiniz. Isana da bunların en başına geliyor. Benim gayet sevdiğim markalardan ve gayet kullandığım markalardan yıllardır bu arada. Üreli el kremi ve bir tane de bunu geceleri kullanıyorum. Yani bu tabii ki sadece gece kullanacaksınız <laughs> demek değil, gece kremi. Ama çok yoğun nem verdiği için ve geceleri de el hiç suya girmediği için bunu gerçekten gece kullanıyorum. Lavender ekstratı var. Lavanta ekstratlı, argan yağı ve badem yağı içeren gerçekten onaran, bakım yapan kremler. Şu ikisi el kremleri çok severek kullanıyorum. Çok çok beğeniyorum. Bu arada ben bu Rossmann'dan aldıklarımı bir kere de almadım. 3 kere gittim. En son günde kız arkadaşlarımla birlikte gittik. Onlarla da aldık. Daha öncesinde yeğenlerimle gittim aldım. Sonra eşimle gittim aldım. Bunu neden söylüyorum? Artık şey böyle herkese şampuanları bir deneyin bak çok güzel. Bir deneyin bak memnun kalacaksınız. Tam fiyat performans ürünleri özellikle indirimde olduğu dönemlerde göz atmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok çok uygun fiyatlara yüksek kalite tadında ürün alabilirsiniz. Şampuan ve maskeleri düzenli aralıklarla ben değiştiriyorum. 3 ayda bir. 3 ay olmasa da 4 ayda bir, 5 ayda bir değiştirmek gerekiyor. Ne kadar kaliteli, ne kadar güzel, ne kadar size iyi gelen ürün kullansanız da dönem dönem kullandığınız ürünleri değiştirmek gerekiyor. Saç ve saç bakım bölümünde. Çünkü saç derisi de saç da ürüne alışıyor ve farklı reaksiyonlar göstermeye başlıyor. Yani değiştirip böyle bir şaşırtmak gerekiyor onu da. O yüzden böyle dönem dönem değiştirdiğim için mesela şu an kullandığım bu indirimde bulunca hemen yedekledim. Bunu da Isana'nın Manolya ve Lotus çiçeği özü içeren saç bakım maskesi üçü bir arada ipeksi parlaklık olarak geçiyor. Şöyle pembe olanı, şöyle kavanozda. Bunu benim mesela kız kardeşim çok sarı saçlı, yoğun röfleleri var. Duşa girmeden bir saat öncesinde saçına sürüyor, topluyor, bekliyor bir saat, sonrasında duş alıyor. Fakat ben mesela bunu saç kremi gibi kullanıyorum duşta. Saçlarımı yıkıyorum, bunu sürüyorum. Orada topluyorum, biraz orada vücudumu yıkıyorum ve sonrasında duruluyorum. Yani bir 5-10 dakika kalıyor saçımda ve bu sonuçtan da çok memnunum. Ya da daha yoğun bakıma ihtiyacınız varsa kuruyken saçınızı duş öncesinde sürüp bekletip sonrasında yıkayabilirsiniz. Her iki kullanımda da gayet güzel. Şöyle kavanozda. Bunun farklı versiyonlarını da kullanıyorum. Devam etmekteyim. Yıpranmış saçlar için bence mükemmel. Bir de Isana'nın şöyle bir profesyonel serisi var. Daha önceki ay bunun tamamen sarı olanını almıştım. O farklı bir ürün. Bu farklı bir ürün. Isana Profesyonel Saç Maskesi argan yağı içeren bakım olarak görünüyor. Aşırı hassas, zarar görmüş kuru saçlar için özel saçı ağırlaştırmayan formül. Her zaman söylüyorum, önümüz yaz, güneşten, sudan işte daha da yıpranacak. O yüzden bakım maskeleri olmazsa olmaz. Şöyle parlamasın diye de <laughs> tutayım. Severek kullanıyorum. Saç bakım ürünleri çok güzel. Bu serinin, profesyonel serinin şampuanlarını da denedim. Onlar da gayet güzel, göz atabilirsiniz. Sonrasında bunlar indirimde Karabols'ta oldu. Hiçbir yerde bulamaz olduk. Bulunca hemen 3 tane aldım. Nemlendirici olan şampuan bunlar. Hindistan cevizi kokulu, nem veren, kuru yıpranmış saçlar için uygun olan şampuanlardan 3 adet aldım. O kadar güzel kokuyor ki. Çok güzel. Yani saç çok kuruduğunda, uçlar çok böyle sertleştiğinde, naylon saç gibi olduğunda gerçekten iyi geliyor. Seviyorum bunu. Bu şampuanlar böyleydi. Yani bunları alabilmek için dediğim gibi 3 Rossmann gezdim. Çünkü indirimlerde hiçbir yerde kalmamıştı. Bunlar son aldıklarım. Tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdı ve şampuan. Şu an bunu kullanmaktayım. Bundan tam 4 tane aldım. Ya sevindim böyle. Bir de gurur duyuyorsunuz. Oo, uyguna çok bir sürü aldım yaşasın diye. Aman tanrım. 4 tane var. Bu nedir? Şu an bunu kullanıyorum. Su nanesi ve aventurun içeren kuru saç derisi, kepekli saçlar için canlandıran kepeğe karşı etkili şampuan. Bunu kullanmaktayım yağlı saçlar için de. Gerçekten çok güzel. Çok severek kullanıyorum. Bana iyi geldi bu arada. Hani kepek probleminiz olsun <laughs> olmasın bilmiyorum ama o ferahlık hissi Güzel. Severek kullandığım ürünlerden bunlardan da 4 tane aldım. Bu şampuanların hepsini daha önce de görmüş olduğunuz üzere çeşit çeşit deniyorum. Severek kullanıyorum. İşte bir versiyonu bitiyor, başka bir versiyona geçiyorum. İşte mavisi bitiyor, yeşile, yeşil bitiyor, pembeye. Pembeyi kullandım, çok sevdim. Ballı bir seri var, onu deneyeceğim. Böyle çeşit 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 alıyorum. Gayet memnunum. Gayet güzel bence şimdilik. Gene bunları kullandıktan sonra bir dönem sonra değiştireceğim. Video bu kadar olsun. İzlediğiniz için ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.